Nasus dövüyormuş oğlum ya Darius'u. Sadece yük kasacağım. Şu hareket hızına baksana, çok iyi ya.
Yavaş.
Aha dur.
Oo ne?
Nereden gidiyorum lan kocaman ben. Duramazsınız. Oğlum beni durduramazsınız. Pentam var mı?
<laughs> Al kanka bunu.
Oğlum haritaya sığmıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben kassadinscreed. Bugün üst koridorda yeni değişmiş Nasus oynayacağım. Karşımda Darius var. Çoğunuz bilmiyor, bu değişiklik bir sonraki patch'te gelecek. Aynı zamanda yanımda da Ogün var. Ogün hoş geldin brocum.
Hoş buldum kanka. Selam arkadaşlar. Bana gün.
<laughs> Ogün ile beraber bugün Nasus Lee Sin oynayacağız.
<laughs>
Nasus'tan size kısaca hemen bahsedeyim. Üstüne söyleyeceklerim var. Nasus artık ultisi sizi daha büyük bir hale getiriyor. Yani ulti bastığınızda ne kadar Q stack'iniz varsa %5 daha fazla biliyorsunuz her 100 stack'e. Aynı zamanda W'su da her 100 stack'te range'i artıyor. Yani şu gördüğünüz alan çok daha büyüyecek. Görürsünüz en fazla 200 büyüyor galiba. Bu arada bu videoya özel sizlere iki tane 1350 RP'lik yeni Tryndamere kostümünden vereceğiz. Bu video ile beraber aynı zamanda o gün de video attı. Onda da beraber oynadık ve aynı anda girdi video. O videoya da bakabilirsiniz. Orada da RP çekilişi var. Bu iki çekilişe videoları izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda kartlardan ulaşabilirsiniz. Yorumlarda da zaten o günün kanalını da görürsünüz. Oradan da onun kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ulan ne konuştum be. Şunda bir takas girsek şöyle. Ha? Nasıl rünlerden sol altta gördüğünüz gibi sürat coşkusu girdim. Aynı zamanda burada bulut pelerini ve sürat var yani. <coughs> Konuşamıyorum bugün ya. Yani çok güzel bir build yapacağız Nasus'a. Aynı zamanda 1000 stack yapmaya çalışacağım. 1000 yük yaparsam Q'da çok kocaman bir şey olacağız. Lulu da var takımda, Bediran'la beraberiz. Ya bak, hasta etme beni ya. Gel buraya. Nasus dövüyormuş oğlum ya Darius'u. Aa, yok ettim be. Aldım. Bir şey diyeceğim, alamayacağım sandım. Tertemiz abi, hem de yük kastım adamdan. Nasus'un olayı cooldown kasıyorsunuz. Koridorda can yenilenmesi alıyorsunuz ve sadece yük kasıyorsunuz abi. Dediğim gibi artık Nasus'ta yükler çok daha önemli. W'sunu ve ultisini daha güzel bir hale getiriyor. Bakalım nasıl olacak. Bunu biraz şey yaptım ben. O
Kıvamımı getirdim moruk.
kanka alakası yok bende. Aa! Oğlum adam, hayır adamdan yük almak için beklettim Q'yu da minyona attım yanlışlıkla.
Aa!
Eyvallah Bediran. Sadece yük kasacağım. Burayı ittirmiyoruz abi. Minyonlara tek tek <laughs> adam alıyor. Nasıl bu build'ini biliyorsunuz zaten. Gargoyle vargoyle de alacağız. Kocaman olacağım. Yine keseriz bunu var ya. Bak geldi geldi.
Kırmızıyı alıp geliyorum ama.
Geldi. Kardeşim. Nasus'ta Q'dan önce düz vuruş vurmayı unutmayın abi.
Kanka biraz
Ben bu adamı oyundan çıkartırım. Daha 6 olmadığı için beni kesemez.
Ay gel.
Oo, ölür müyüm?
Öldün.
Aa, tamam güzel. Ben adamı Q'la kesmek istiyorum ama 100 yüke çok yaklaştım. Dediğim gibi her 100 yükte W artıyor ve R'min %5 daha fazla büyütüyor beni. Ya ben bunda kısa bir takas girebilirim. Bu Pezo. Bak.
Tamam, mükemmel. Yaklaştım, sendeyim.
Gel. Oha, adamda da ghost var.
O ne?
Tanklayayım mı istiyorsun?
O ne lan?
Aa.
Bir şey geldi, bir şey geldi.
<laughs> Dur dur.
<laughs>
Kardeşim ben korkmuyorum buradan, gel.
Go.
Bir ultim var.
Benim yok.
Oğlum Nasus çok güçlüymüş.
Güzel güzel.
Ben bu karakteri oynamıyorum. Cidden güçlü bayağı.
Yaklaşsana kanka.
Gel gel gel. Adamsın.
Çok güzelsin.
TR sunucusu da Nasus seven çok insan var. Valla ben çok oynamıyorum ama bu değişiklikleri duyunca deneyeyim dedim. Gayet iyiymiş. Dur bakayım. Darius Q'nu harcadın, geldim sana. Her yerde bir olay oluyor anasını satayım. Benden hızlı koşamazsın ki. <laughs> Hop çıktım ben, tamam. Aa. Şurada flash'la çıkalım. Aslında geri döneceğim sana, biliyor musun? Lulu kurtar beni. Aa, bir dakika, alıyormuşum lan bunu. Dur Q bekleteceğim. Adamsın. Bence keserdim galiba da eyvallah. O bak şimdiden kocaman oldum. Sadece 200 yüküm var. 1000 olunca çok güzel olacak. Videonun başında söylemeyi unuttum. Yani bu video özel iki tane Tryndamere çekiliş yapacağız ama buna katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup TR Sihir'den linkinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Zaten Alihan ekranda göstermiştir ne yapmanız gerektiğini de. Yine de bir daha söyleyeyim.
Atayım mı atmayayım mı?
At at.
Atıyorum.
At Dova. Adamsın sen ya. Saldın mı bana? Ben bunu yavaş yavaş döverim. Bir E atsana. Heh. Aa, ölmedi.
Atma.
Aa. Yo, alırım alırım.
Tanklıyorum.
Süper. Ya benim adamı Q ile kesmem önemli.
Süpersin.
O yüzden kesmiyoruz. Q ile kesince dediğim gibi çok fazla yük geliyor.
Bizim videodaki hareketi yap.
Videoyu izlemiş galiba.
<laughs>
<laughs> Ya o günün videosu cidden çok güzeldi.
Evet.
Beraber oynadığımız. Kesinlikle izleyin yani onu da. Dediğim gibi ikisinde de çekiliş var. Darius sana kule altı mı dalsam ne yapsam? Bam, 745 vuruyor. Ya gel buraya. Şu hareket hızına baksana.
Yavaş.
Çok iyi ya. <laughs> Çok iyi değil mi? <laughs> Dur ben kuleyi almayacağım, tamam. Çok iyi ya. Ben cidden çok şaşkın oynuyorum çünkü Nasus oynayan biri değilim. Bayağı iyi. Geldim. Slow verdim, slow.
Ben de verdim.
Anasını satayım böyle şeyin.
Ay ay ay, ortalık karıştı moruk.
Tamam aldım. Wukong iki kere R atıyor ya. Wukong videolarına da abi biliyorsunuz çok fazla Wukong videosu yaptım. Onlara da bakın. Support Fiddle'ı da yapalım ya. Geçtiğimiz videoda bahsetmiştim aslında. Ölürsün ki direkt. Kule altı içi her yerinde girerim sana diyecektim. Oo. Oğlum.
Bunlar yok etti beni. Tank'ın Fiddle çok vuruyormuş.
Kanka bayağı killleri var.
Mid'de şunları pişman etmem gerekiyor. Bana az önce daldılar. Az önce bana daldılar. Oğlum 14'e 4 Jhin var karşıda. Ben alırım şeyi. Aldım.
Mükemmelsin.
Burayı kesebilir miyiz? Şu şey ya. Aldım bunu. Sürat coşkusu çalışıyorken bana bir hareket hızı falan yok mu?
Ah.
Aa. Cidden sinirlendim Fiddle sana ha. Fiddle sana sinirlendim. Bak bak. O niye B attı lan? Tamam aldım.
Kanka arkada Jhin var. Altta botta.
Jhin'i kesmemiz yok mu ya? Onda bir shutdown var 1000 gold'luk.
Aldım.
Flash'im falan var, gelirim. Bulut ejderi de bizde.
Ananı arvadı.
Yo ben dive'layacağım. Lulu var arkamda, gel.
Okey.
Şu E'yi tutturalım. Aldım mı ben? Abi gitti, Rakan'da kaldı neyse.
Konku gör kanki. Atacağım şimdi sana.
Nerede?
Şurada bir yerde.
Tamam gidiyorum ona.
At, kapatıyorum.
Aa.
Şu bana kaçar.
Bir tık durduk ama.
O ne ya?
Tek atıyorum oğlum, sadece kontrolümü kaybettim ben.
O ne ya?
<laughs> Çok basitten oynaması.
Kanka görsene burayı. Cina.
Şu. Şu Pezo'ya.
Şu.
Ha? Bak elimde kaldı Q ya.
Uçuyor.
Helal.
Vallahi aldım.
Güzel güzel. Onun ölmesi lazım. Yeni Fiddle support çok iyiymiş. Oo selamlar. Kocaman bir Nasus geldi. Ver şu yükü bana. Flash'la kaçamazsın benden diyecektim. Arkasında ordu var. Yardım lazım. Seya.
Geliyoruz.
Ulti ulti ulti. Ah be Lulu. Bediren bir flash'ı yok muydu ya? Kanka o baronu çalman var senin. Lulu.
Yaşarsam.
Geliyorum, yok ederim ben orayı. Geldim geldim, dayan. Neredeler?
Ha şurada.
Lulu gel, ben de gel. Gel gel gel.
Baronun daha canı var.
Arkama yak. Gel. Gel lan buraya.
Ananı arvadını.
Gel lan buraya. Oğlum beni durduramazsınız. Bunu alacağım. Seni alacağım. Bu ne lan?
Penta.
Pentam var mı?
<laughs> Var.
Lan basmayın artık Zonya Monya. Alacak bu. Vur iki tane. Ay. Bir dakika bir şey diyeceğim. Ben ne yaptım lan? Q'lu almaya çalışıyorum da yok. Delirdim oğlum Q'lu alacağım diye. Tam şunu alalım ya.
Bu ne lan? Ananı arvadını adam sandım. Fiddle'ın şeyine. <laughs>
<laughs> Ay bayağı kötü ya. Gel midi yok etmemiz var. Ver hız ver.
Oh. Abi o ne ya?
Kanka daha gargoyle basmadım şunu.
<laughs> O ne?
Aha dur. Nereden gidiyorum lan kocaman ben. Oğlum haritaya sığmıyorum.
Al kanka bunu.
Dur dur dur.
Tamam. Yardım etmeniz lazım abi. Lulu yardım et. Hayır. Kocamanım oğlum. Gargoyle alacağım şimdi. Dur bir su içip geliyorum ben ya.
Biraz daha zorlasan.
Kanka şu item beni büyütüyor muydu iksir ya? Sıvışma şampiyon boyutu artışı.
Evet.
Gelsene en büyük deneyelim ne kadar büyüyeceğim.
Hı hı.
Gargoyle bastığımda 3 kişi varsa daha mı büyük oluyordum?
Galiba.
Evet.
Anasını satayım, gel gel. Ya bak Fiddle. Beni delirtiyorlar bak. Beni delirtiyorlar. Ne yapıyorum lan ben? <laughs> Vurmuyor çar Gargoyle'dan. Tamam, Gargoyle bitti artık, vurabiliriz. Ben ne yaptığımı bilmiyorum ya.
Yok, ben sana heal veriyorum abi.
Ne yaptığımı bilmiyorum. Ne yapıyorum ben? Var mı hareket hızı?
Var.
Tamam. Doğu verdim. Hop. Abi Fiddle ne kansermiş. Havada kestim kardeşim.
Oha. Okey.
Onu da aldım. Ya ölmem herhalde. Kuleye falan mı vuruyorum ben?
<laughs> Bilmiyorum ama.
Nereye vuruyorum oğlum ben? Tamam, çıktım buradan.
İki tane ultim geldi fight'ta.
Bulut ejderi sağ olsun. Az bulut ejderi videosu yapmadık. Ben gidiyorum bini yük yapmaya ya. Fight yapmayacağım.
Beni almadın, beni almadınız.
Neredesin? <laughs>
<laughs>
Tamam. 1000 yük. Gel bakayım. Aa, reddettiler, anasını satayım. Abi 800 yükle bu kadar büyük oldu, gördünüz. Aslında çok güzeldi. Ben daha oynamayı planlıyordum da. Yeni ilaç içtim, başım falan ağrıdı videonun ortasında ama güzel bir video oldu yine de, hani kötü değildi kesinlikle. Bence güzeldi. Ne diyorsun o gün? İyiydi ya.
10 numaraydı abi. Ben şaşırdım görünce.
Nasus çok felaket, hani aynı zamanda burada ben de bakıyordum Nasus'un değişikliklerine. Dediğim gibi W'su 200 fazla range alıyor Q yükleriyle beraber ve ultisi %5 daha fazla büyüyor her 100 yüke. Yani biz 800 yük yaptık. 800 yük için 8 kere 5 40, %40 daha fazla büyüdük. Dediğim gibi şimdi onurumuzu verdik. Verdiğim hasarı da bakayım, 25-30 dakika mı ne oldu? Bakalım 30 dakikada toplamda 46K hasar verdik. Rünlerimde zaten sürat coşkusu, bulut peleride sürat, bu üçü çok önemli. Dördü. Yok üçü. Gayet de güzeldi arkadaşlar. Dediğim gibi o günün kanalındaki videoyu da izlemeyi unutmayın. Yasuo jungle yaptım. O da Malphite top oynadı ve cidden ben böyle bir video beklemiyordum. Çok inanılmaz değişik bir taktikle oynadık. Bugün brocum güzel videolar oldu ikisi de. Eline sağlık.
Aynen moruk. Senin de eline koluna sağlık. Teşekkür ediyorum geldiğin, aldığın için.
Aynı zamanda iki videodaki çekilişe de katılmayı unutmayın. Kanallara abone olup videoları beğenip yorumlara TR Sirdem linklerinizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.